Ünlü rap şarkıcısı Emirhan Çakal mezun olduğu Bursa Osmangazi'deki ilkokulunda konser verince soruşturma açıldı. Şarkıcının yıl sonu etkinliğinde küçük öğrencilerle birlikte söylediği şarkının sözleri iddiaya göre uygunsuz ifadeler içeriyor.
İlkokulda rapçi Emirhan Çakal konser verdi, valilik soruşturma başlattı. Bursa Osmangazi'de rap şarkıcısı Emirhan Çakal kendi mezun olduğu okulun yıl sonu etkinliğine katıldı. Çocuklara bir konser verdi. Konserde özellikle sosyal medyada büyük beğeni toplayan rapçi birçok şarkısını seslendirdi. Genç rapçinin şarkılarında iddiaya göre uygunsuz ifadeler vardı. Konser görüntüsünün ortaya çıkmasının ardından bu duruma tepki gösterenler oldu. Tepkinin ardından valilikte bir açıklama yaptı. Şarkı sözlerinin ahlaki değerlere uygun olmadığı, çocukların psikolojik ve sosyal gelişimini olumsuz etkileyeceği göz önünde bulundurularak gerekli inceleme ve soruşturma yapmak üzere eğitim müfettişleri görevlendirilmiştir denildi.